Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün sizlerle üç Japon şehir efsanesi inceleyeceğiz. Kanalın en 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 çok sevilen ve istek alan serilerinden biri. Biliyorum çok uzun zamandır Japon şehir efsanelerine değinmedim. Farklı konuları araştırmakla meşguldüm arkadaşlar. Yoğun bir dönem geçiriyorum ve bunun için gerçekten özür dilerim. Japonya'ya ve Japonlara olan aşkımı herhalde bilmeyen yoktur aranızda. Bunda hem kültürlerinin hem de zamanında bir seneye yakın Japonya, Tokyo'da yaşamış olmamın tabii ki büyük etkisi var. Bizim efsanelerimize ya da genel olarak Amerika ya da Avrupa genelindeki şehir efsanelerine nazaran da biraz daha ürkütücü, biraz daha paranormal ve biraz daha gerçekçi. Bu arada merak edenler için daha önce çektiğim Japon şehir efsaneleri videolarına ulaşmak için yukarıdaki linke tıklayabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce bu videoda anlatılan hikayeler, görüntü ve sesler bazı izleyenler için rahatsız edici olabilir. Eğer bu tarz konulara, ses ve görüntülere ve fotoğraflara karşı hassasiyetiniz varsa videonun devamını izlemenizi tavsiye etmem. Vlog ya da A S M R kanalımıza tıklayarak daha eğlenceli videolara direkt olarak atlayabilirsiniz. Hari Onago. Hari Onago, long-haired woman yani uzun saçlı kadın veya smiling woman, gülümseyen kadın olarak da geçer. Saçlarıyla erkeklere saldıran bir hayaleti konu alan popüler bir Japon şehir efsanesidir. Aynı zamanda Hari Onna olarak da bilinir. Japonya'nın diğer bölgelerinde insanlar onu Nure Onago yani gülen kadın veya Warae Onago, gülen kız olarak da adlandırmaktadırlar. Sebebini şimdi anlayacaksınız. Hari Onago oldukça uzun saçlı ve son derece güzel bir kadın şeklinde insanlara gözüken bir Japon hayaletidir. Saçlarını kontrol edebilme yeteneğine sahiptir ve saçlarını tentacle'lar yani uzantılar gibi kullanabilir. Daha doğrusu kontrol edebilir ve onları bir silah gibi hareket ettirirken de uzun saçlarının uçları keskin kancalara veya dikenlere dönüşebilir. Hari Onago geceleri Japonya'nın yalnız yollarını ve sessiz tepelerini takip ederek saldırmak için kendine genç erkek kurbanlar arar. Beğendiği genç bir adamı gördüğünde ona gülümseyerek yanına yaklaşır. Genç adam Hari Onago'nun bu gülümsemesine karşılık verirse, gülümseyerek karşılık verirse ya da ona bir şekilde yaklaşmaya cesaret ederse bu varlık korkunç dikenli saçlarını meydana çıkartır ve ona saldırır. Saçlarının ucundaki keskin kancaları yakaladığı kurbanlarının kıyafetlerine ve derilerine yapıştırarak onları pençeleriyle sıkıştırır ve uzun saçlarıyla onları kendine çekerek hareket edemez konuma getirir. Kancalarını ise kurbanlarını kesmek veya parçalara ayırmak için kullanır. Japonya'daki birçok küçük köyde Hari Onago'nun genç erkeklere yönelik çok sayıda vukuatı olduğu bilinmektedir. İnsanlar kendisiyle ilgili gerçekten Tüyleri diken diken edici anılar veya efsaneler anlatmaktadır. En popüler olanlarından biri ise şöyledir. Bir gece Yamada köyünden bir çocuk kendi başına yalnız bir şekilde eve yürürken gerçekleşmiştir. Genç adam dar bir caddeden dönerken güzel bir kızın ona doğru yürüdüğünü görür. Kendisine yaklaşırken ona gülümsemekte olduğunu fark eder. Çocuk tedirgin olmuş ve genç ve güzel kadın hakkında garip bir şey olduğunu sezmiştir. Ama kadının güzel bakışlarından da etkilenmeden yapamamış ve ona geri gülümsemiştir. İşte o masum gülümsemeden sonra birden kadının saçları korkunç kancalara dönüşmüş ve genç adamın üzerine savrulmuştur. Çocuk tabii ki şok olur ve kendini o pençelerden kurtarmak için mücadele eder. Kadının saçlarındaki dokunaçlar ve kancalar gömleğine takılarak gömleğinin sırt tarafını parçalar. Ancak genç çocuk her nasılsa kaçmayı başarır ve elinden geldiğince hızlı bir şekilde evine doğru koşar. Kapıyı arkasından kilitler ve günün aramasını beklerken ön kapının hemen arkasında durur. Sabah olduğunda ise genç çocuk cesaretini toplayıp kapıyı açar. Açtığında ise gerçekten ürkütücü bir manzara ile karşılaşır. Kapının diğer tarafında yüzlerce derin kesik ve çizik vardır. Yani geceleri sokakta yürürken gölgelerin içinde size gülümseyen garip bir kadın görürseniz ona gülümsemeden önce iki kez düşünmek isteyebilirsiniz. The Girl in the Gap, boşluktaki kız. Ve sırada hepinizin aylardır istediği The Girl in the Gap yani boşluktaki kız şehir efsanesi var. Bu hikaye Asya'daki en popüler ve ürkütücü şehir efsanelerinden biridir. Hatta o kadar popülerdir ki The Grudge yani Garez isimli korku filmine bile ilham kaynağı olduğu söylenir. Aranızda film izleyenler var mı? Tabii ki çok çok yeni bir yapım değil arkadaşlar ama zamanında oldukça gündem olmuştu. Çünkü izleyen milyonlarca insanı gerçekten korkutmuştu. O hayaletvari figürün çıkardığı sesi hatırlayanlar var mı aranızda? Yüzlerce şehir efsanesiyle dolu bir ülke varsa orası kesinlikle Japonya'dır. Ve boşluktaki kız efsanesi de adı üzerinde sadece boş alanlarda, daha doğrusu boşluklarda ortaya çıkan korkunç bir onryo yani kötü niyetli ve ürkütücü bir hayaleti konu alır. Boşluğun kızı veya boşluklar arasındaki kız, boş alanları ele geçirme özelliğine sahip olan ve muhtemelen zamanında bir çocuğa, daha doğrusu küçük bir kıza ait olan bir ruhtur. Bu Japon efsanesine göre ne zaman bir kapı açarsanız, bir çekmece aralarsanız veya evinizin ya da dairenizin duvarlarındaki çatlakların arasına bakarsanız, o zaman bu küçük kızın hayaleti de varlığını gösterecektir. Aslında biraz önce de değindiğim gibi popüler bir efsane olsa da bu varlık hakkında çok az şey bilinmektedir. Yaşamı boyunca insanlara zarar verecek saldırılarda bulunması dışında Japon inanışlarına göre Onryo yani intikam dolu ve kötü niyetli bir ruhu olduğu da söylenenler arasındadır. Ayrıca bu kızın ya da varlığın diyelim boyutlar arasında da seyahat ettiği ve saldırdığı kişileri yani kurbanlarını başka bir boyuta, artık orası neresiyse götürdüğü iddia edilmektedir. Birkaç Japon şehir efsanesi der ki boşluktaki kıza ilişkin rahatsız edici paranormal olaylar bulunmaktadır. Ne zaman ki duvarlarınızdan birinin arasındaki ince çatlaklara bakarsanız veya bakışlarınızı yarı açık bir kapıya yönlendirirseniz o zaman bu hayaletle tanışmak için fırsat yaratmış olursunuz. Boşluktaki kızla karşılaşmanız durumunda iki alternatif olduğu söylenir. Eğer bu onunla ilk karşılaşmanızsa sizi kendisiyle saklambaç oynamak için davet eder. Ancak bunu sadece onunla ilk karşılaşmanızda yapar. İkinci alternatif ise eğer yollarınız boşluktaki kız ile tekrar başka bir yerde karşılaşırsa bu sefer sizi başka bir boyuta veya paralel bir dünyaya ya da evrene götürür. Bundan sonra kapı aralığına gizlice bakarken iki kere düşünmek isteyebilirsiniz. Rokurokubi, uzun boyunlu kadın. Uzun boyunlu kadın veya Rokurokubi, normal insanlar gibi görünen ve davranan dişi varlıklarla ilgili Japonya'ya ait bir şehir efsanesidir. Ancak geceleri boyunları uzar ve vücutlarının başlarından, daha doğrusu başlarının vücutlarından diyelim, neredeyse bağımsız hareket etmelerini sağlar. Çoğu Rokurokubi genç, çekici ve güzel Japon kadınlarıdır. Gündüzleri normal yemekler yeseler de ve normal bir şekilde davransalar da geceleri evlerde dolanarak benzin, gaz yağı ve lamba yağı gibi yiyecekler yiyerek beslendikleri söylenir. Her Rokurokubi korkutucu ya da nefret dolu değildir. Bazılarının günümüzde bile hala Japonya'da insanlar arasında varlıklarını sürdürdükleri söylenenler arasındadır. Bazı uzun boyunlu Rokurokubilerin aslında insan gibi davranarak hayatlarını yaşamayı tercih ettiği iddia edilir. Tamamen normal insanlar gibi görünseler de her gece boyunları uzar ve insanları avlamak için pencerelerden uzanıp gider. Aslında uzun boyunlu kadınlar biraz önce bahsettiğim gibi kötü niyetli varlıklar veya Onryo dediğimiz intikam dolu ruhlar gibi değildir ve bir çeşit lanet sonucu bu rahatsız edici özelliğin bu kadınlara eklendiği söylenir. Bu sebepten ötürü de biraz önce belirttiğim gibi hepsi kötü değildir. Ayrıca efsaneye göre bazen ise uzun boyunlu kadınlar gece boyunca avını aramaktan yorulur, boynunu geri çekmeyi unutur ve boynu tamamen gerilmiş olarak uyuyakalır. Boyunları devamlı uzadığı ya da gergin bir şekilde kaldığı için bu varlıkların en ayırt edici özellikleri de boyunlarındaki soluk çatlak izleri olmasıdır. Ayrıca Rokurokubilerin daha lanetli bir başka versiyonu daha mevcuttur.
Bunlara ise Nukekubi veya başı ayrılan kadın denir. Bu varlıkların vücutlarından tamamen ayrılan kafaları vardır. Ayrılan kafa daha sonra insanları yemek ve avlamak için geceleri bağımsız olarak hareket eder. Bu biraz daha fantastik ve gerçek dışı bir şehir efsanesi arkadaşlar. Sanki bana öyle geldi. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Video başında da belirttiğim gibi Japon şehir efsaneleri kanalda en çok istek alan ve en çok beğenilen serilerden bir tanesi arkadaşlar. Ama uzun bir zamandır sizlerle bir Japon şehir efsanesi paylaşmadım. Bu serinin diğer videolarını izlemek için aşağıdaki açıklamalar kısmına link olarak bırakıyorum. Video başına da zaten link olarak eklemiştim. Diğer şehir efsanelerine bakabilirsiniz ve aşağıya yorumlar kısmına en sevdiğiniz Japon şehir efsanesinin, yani kanalımda anlattığım Japon şehir efsanelerinden en beğendiğinizin hangisi olduğunu eklemeyi unutmayın. Bana soracak olursanız arkadaşlar, Hachishakusama benim gerçekten en sevdiğim Japon şehir efsanelerinden bir tanesi. Hatta en sevdiğim Japon şehir efsanesi <laughs> içlerinden biri demeyeceğim. Ve beni kanalımda bugüne kadar hani çektiğim videolar içinde hep soruyorsunuz ya, seni en çok ürküten konu hangisi, seni en çok geren, en çok hani böyle ödünü patlatan konu hangisi ya da video hangisi diye. Hachishakusama ve Slenderman arkadaşlar gerçekten en korktuğum şehir efsanelerinden ve beni hazırlarken de en tedirgin eden videolardan bir tanesi oldu. Hala izlemediyseniz Hachishakusama'yı izlemenizi gerçekten tavsiye ederim. Dediğim gibi hem eğlenceliydi hem de güzel bir video olmuştu. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İstediğiniz başka hikayeler ya da araştırmamı istediğiniz konular olursa lütfen bu videonun altına ya da daha önce çektiğim videoların altına yorum olarak eklemeyi unutmayın. En kısa zamanda yeni videolarla görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.